Merhabalar. E, diş sıkma veya gıcırdatma nedir? Diş sıkma çoğunlukla kişilerin istemli veya istemsiz yaptıkları, yani gece ve gündüz oluşabilen dişleri sıkma e, neticesinde dişlerde aşınma, hassasiyet, bazen fraktür, e, diş sinirlerinde zedelenme, çevre dokularında, diş çevreden periodontal dokularda hasarlanma, yaralanma gibi veya temporomandibular eklemde, yani kulağımızın içindeki eklemde ve yüz kaslarında, boyun kaslarında meydana gelen ağrılar ve bunların neticesinde oluşan baş ağrılarıyla hastaların şikayet edip bize geldiği bir rahatsızlık. Bunun sebepleri arasında ailesel faktörler, genetik faktörler, stres, sigara, alkol kullanımı, yasa dışı ilaç kullanımı gibi sebepler sayılabilir. Çocuklarda görülen diş sıkmalar geçici olup çoğunlukla tedavi gerektirmeden geçebilir. İyi günler.